Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde sizlerle Ç sesi ile ilgili hece, kelime, cümle ve metin okuma çalışmaları yapacağız. Sizler de benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Aç, eç, iç, oç, uç, ıç, üç, öç, ça, çe, çi, ço, çu, çı, çü, çö. Şimdi de oluşturmuş olduğumuz heceleri bir araya getirerek kelimeler oluşturalım. Birlikte okuyalım. Çam, maç, uçak, keçi, ilaç, çizme, çekiç, çanta. Verilen kelimeleri bir araya getirerek cümleler kuralım. Kurduğumuz cümleleri birlikte okuyalım. Çetin çilek reçeli yedi. Çetin çilek reçeli yedi. Zeki annesine çiçek aldı. Zeki annesine çiçek aldı. Ziya çizmeni kim aldı? Ziya çizmeni kim aldı? Doktor reçete yazdı. Doktor reçete yazdı.
Ayça çekirdek çitledi. Ayça çekirdek çitledi. Metin okuma zamanı. Verilen metni birlikte okuyalım. Ayça, Ayça çantasını açtı. Renkli kalemlerini çıkardı. Ayça uçak çiçek çizdi. Ayça çok mutlu oldu. Kalemlerini çantasına koydu. Şimdi eseri okuyalım. Ayça, Ayça çantasını açtı. Renkli kalemlerini çıkardı. Ayça uçak, çiçek çizdi. Ayça çok mutlu oldu. Kalemlerini çantasına koydu. Dersimiz bitti çocuklar. İyi çalışmalar.